Herkese selam. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde bulunan İmbat Koyu'ndayız şu an. Hemen şu görmüş olduğunuz tepenin aslında ise Manastır Koyu bulunmakta. Bu görmüş olduğunuz denize, girilebilir denize ortalama iki yüz iki yüz elli metre mesafede iki tane önlü arkalı villa tanıtacağız. Villalarımızın projeleri aynı. İkisi de dört artı bir. Fakat bir tanesi havuzlu. Arka cephede bulunan villamız havuzlu. Onun fiyatı on beş milyon. Ön cephede bulunan havuzsuz villamızın fiyatı ise on dört milyon T L. Çok güzel pazarlık payımız var. Takası açık. Araç, arsa, daire, villa takaslarını açığız. Şimdi villamıza doğru gidelim. Villamıza giriş yapıyoruz. Hemen görmüş olduğunuz soldaki kapı arka cephede bulunan villamızın giriş kapısı. Hemen sağdaki kapı ise ön cephede bulunan villamızın giriş kapısı diyebilirim. Şimdi hep beraber villamızın dört bir yanını beraber gezelim. Daha sonra da iç kısma doğru ilerleyelim. Şimdi çelik kapıdan giriş yapacağız. Giriş katta Amerikan mutfak, salon, bir adet W C bulunmakta. Giriş yapar yapmaz hemen sol tarafta mutfak alanımız bulunmakta. İstenildiği takdirde bu mutfak alanı ayrı mutfağa dönüştürülebilir. Hemen şu görmüş olduğunuz kolondan itibaren duvar örüp burayı ayrı mutfak haline dönüştürebilirsiniz. Ama bu şekilde de ayrı mutfak tadı vermekte. Çelik kapının hemen sol tarafında köşede doğal ışıkla doğu cephesine bakan doğal ışıkla aydınlatabileceğimiz bir penceremiz bulunmakta. Devamında ise L şeklinde uzunlamasına giden bir mutfak dolabı. Hemen mutfak dolabını tanıtayım. Üst kata çıkan merdivenlerin hemen yanında buzdolabına koyabileceğimiz bir bölüm yapılmış. Onun devamında ise mutfak dolabında bulunan gözler. Hemen lavabomuz, lavabomuzun üst tarafında bir penceremiz var. Hemen lavabonun alt tarafında bulaşık makinesi yeri. Lavabonun devamında ankastre fırın yeri bulunmakta. Yani bütün mutfak malzemelerinizi rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz boyutlara sahip diyebilirim. Çelik kapının hemen karşısında üst kata çıkan merdivenlerimiz var. Onun hemen yanında ise lavabo W C alanımız bulunmakta.
Hemen şöyle lavabo, yanında klozet, devamında ise çamaşır makinesi, kurutma makinesini koyabileceğimiz bir boş alan yapılmış. Hemen salon alanına doğru geçelim. Çelik kapıdan girer girmez hemen sağ kısımda bulunan salon alanı. Görmüş olduğunuz gibi deniz yönüne bakan salon alanımızın üç tarafı da büyük pencerelerden ve kapılardan oluşmakta. Bu da rahat bir şekilde evin güneş ışığıyla aydınlanmasına vesile oluyor diyebilirim. Hemen şu köşede bir televizyon ünitesi yeri yapılmış. Bütün pencerelerimiz ve sürgülü kapılarımız otomatik panjurlu. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Otomatik kumandayla açıp kapatabiliyoruz. Çok geniş, tüm salon mobilyalarınızı çok rahat bir şekilde yerleştirebileceğiniz boyutlara sahip. Şu köşeden de tekrardan göstereyim. Daha sonra salon alanından çıkılabilecek balkon alanını göstermek istiyorum. Hemen şurada boydan boya sürgülü bir kapımız var. Bu kapı aracılığıyla salondan çıkılan balkon alanı, yani villamızın bahçe kapısına doğru yapılmış bir balkon alanı. Burayı kapatıp kış bahçesi haline de getirebiliriz. Üstünü kapatıp sağını solunu da cam mekanlarla kapatıp kış balkonu haline getirebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi hemen üstümüzde açılır kapanır güneşliğimiz bulunmakta. Yani üstü kapalı fakat dediğim gibi tekrar edeyim, kış balkonuna da dönüştürebiliriz. Hemen devam edelim. Üst kata çıkalım. Üst kata çıkarken merdivenlerimizin boyutları gayet iyi. İki kişinin bile yukarı çıkıp inebileceği boyutlara sahip. Üst kısımda ne vardı? üç adet oda, bir ebeveyn banyosu, bir ortak kullanım banyo ve W C bulunuyor. Merdivenlere çıkar çıkmaz hemen sol tarafta iki adet oda. Bir tanesiyle başlayalım. Gayet geniş boyutlara sahip, tüm mobilyalarınızı rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz iki kişilik yatak ve büyük bir elbise dolabının rahat bir şekilde sığacağı, üç tarafının cam ve pencerelerden oluştuğu bir oda. Bu odadan çıkabileceğimiz bir de balkon alanı var. Şimdi onu da göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi buradan balkon alanına çıkabiliyoruz. Sinekliklerimiz mevcut. Masa sandalye atamazsınız fakat mola vermek için, deniz manzarasını görmek için hemen şöyle deniz manzarasını da göstereyim. Denize zaten dediğim gibi iki yüz iki yüz elli metre mesafedeyiz. Buradan benim kadar net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama deniz manzarası mevcut. Hemen buradan ayrılalım. Diğer odamıza geçelim. Diğer odamızdan da bu balkon alanına çıkış kapımız bulunmakta. Toplamda ikinci yatak odasına doğru gidiyoruz. Burası birinci yatak odası kadar geniş değil fakat iki kişilik yatak ve elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. Buradan da bu arada balkon alanına çıkış kapımız bulunmakta. Hemen şöyle geniş açıyla göstereyim. Yerlerimiz parke.
Güzel, kullanışlı, mobilya nereye sığdıracağım diye bir derdiniz olmayacağı bir villa. Hemen koridorun sonunda birinci katta bulunan ortak kullanım banyo W C. Klozetimiz, duşakabinimiz gayet şık. Duşakabinin hemen karşısında ise büyük bir lavabo alanımız var. Fayanslar gayet güzel renklerde kullanılmış. Bu kısımdan hemen üçüncü odamıza doğru gidelim. Ebeveyn banyolu. Hemen şurada bir Fransız balkonumuz var. Geniş açıyla odayı göstereyim. İki kişilik yatak ve elbise dolabının rahat sığacağı bir oda. Şurada hemen görmüş olduğunuz gibi ebeveyn banyosu, lavabosu, klozeti ve hemen kapının arkasında boydan boya bir duşakabin alanı bulunmakta. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Bir üst katta ne vardı? Bir adet oda, ebeveyn banyosu ve geniş deniz manzaralı bir teras alanı diyebilirim. Yani hem teras alanımız çok geniş hem de teras katında bulunan odamız çok geniş. Büyük ihtimalle burası e, ana yatak odası olacaktır. Hemen şu köşeden odamızın büyüklüğünü görebilmeniz için köşeden geniş açıyla çekeyim. Hemen kapımızın yan tarafında ebeveyn banyosu var. Şurada bir depo alanımız var. Bu depo alanını da göstermek istiyorum. Yani fazla malzemelerinizin çok rahat bir şekilde sığacağı geniş boyutlara sahip. Şurada hemen çamaşır makinesi, kurutma makinesi bölümü bulunmakta. Gayet geniş, gayet kullanışlı. Çamaşır makinesini, kurutma makinesini buraya koyup teras alanından da çamaşırlarınızı kurutabilirsiniz. Hemen şuradan ebeveyn banyosunu göstereyim. Giriş yapar yapmaz hemen karşımızda klozet yanında yine aynı modele sahip duşakabin, hemen onun yanında ise lavabomuz var. Fayanslar yeşil tonları, beyaz tonları, gri tonlarla kullanılmış. Gayet güzel bir görsel vermiş diyebilirim. Teras alanına doğru çıkalım. Dediğim gibi villamızın ön yüzünü komple kapsayan bir teras alanımız var. İstenildiği takdirde bu teras alanında cama kenarla kapatılıp kış balkonu şekline dönüştürülebilir. Hemen şöyle göstereyim. Yolu size tarif etmek istiyorum. Denize giden yolu. Villamızdan çıktığımızı varsayarsak şuradan dümdüz ilerleyeceğiz. Sola döneceğiz. Hemen şu evlerin yanından ilerlediğimiz takdirde girilebilir plaja gitmiş oluyoruz. Çok güzel bir plajı var. Onun da görüntülerini vereceğim. Ee, bu plaja iki yüz iki yüz elli metrelik mesafedeyiz.